Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Arda. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta yılbaşı temalı bir harita oynayacağız. Şimdi ben haritayı az önce biraz detaylıca gezdim. Burada bir tane plakamız var arkadaşlar. Bu gece yapıyor. Tam olarak gece oldu şimdi. Gördüğünüz gibi buraya bir kar küre yapmaya çalıştım. Çok güzel olmadı ama buraya basıyorum ve ışınlanıyorum. Hemen buradan bir sabah yapacağım ve buradan bunları alacağım. Burada kafalar var. Sırayla kutuları açacağım. Bunu vurdum. Yani biraz kolay oldu arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Diyor ki bravo, birinci kutuyu aldın diyor. Bunu burada bırakacağım. Atlayamadım. Evet, şuradan dolansam daha iyi olacak. Şimdi buradaydı zaten. Çivi vurdum. İkinci kutuya da like atarsın arkadaşlar. Evet. Bu videoya like atmayı arkadaşlar unutmayın. Çünkü ikinci kutu bizden like istiyor. Şunu da kırayım da. Buradan rahatça geçelim artık. Şimdi sıra Creeper. Boom. Vay, üçüncü kutuda 5 ok var. Evet, 5 ok var. Şimdi arkadaşlar sıra iskelette. Bakalım. Diyor ki dördüncü kutuya abone olmak. Dördüncü kutuda abone olacakmışsınız. Hadi. Hadi arkadaşlar hemen aşağıdan abone olun. Evet, olduğunuzu hissediyorum inşallah. İnşallah olmuşsunuzdur. Şimdi Wither iskeletine. Diyor ki ama bak dördüncü kutu için abone olmadın ama beşinci kutu için olursun. Hatta fake hesap da aç. Evet, fake hesap açın arkadaşlar abone iseniz. Ve o hesapla da abone olun. Şimdi bu biraz beni zorlayabilir. Tam kafayı vurmam lazım. Ejderha kafasını vurdum. Evet, artık 50 abone olmadıysak bura patlar. Bakın arkadaşlar, eğer şu an 50 abone olmadıysak ne olacak?
Sadece bu ikisini yaktım. Bunları yaktım. Tamam. Çok fazla darmadağın olmayacak. Ben buraya geri döneyim. Şimdi burada bir tane tabii şunları bırakayım. Artık bunlarla bir işimiz yok nasıl olsa. Burada bir tabela var. Buraya git diyor. Burada da tabela var. Buraya git diyor. Buradaki de buraya git diyor. Burada da basamağa bas diyor. Bastım. Şimdi en son taktım. Buraya iniş yaptım. Arkadaşlar burası karlı biyom olduğu için her zaman buz tutuyor. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. Hop, geldim. Artık bitirdim. Elmaslar senin arkadaşlar. Abone elmasları bizim. Abone elmasları yazıyor gördüğünüz üzere. Abone elmasları. Elmas yazıyor. Abone elmasları, abone elmasları, abone elmasları. Evet, abone elmaslarımızı da aldık. Şimdi yanlışlıkla mikrofonumu kapattım. Şunu bir kırmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, abone elmaslarımızı aldık. Ve artık buradan çıkabiliriz. Bu video biraz kısa oldu gibi. Evet, hatta 4 dakika olmuş. Ama biz burada biraz daha eğlenebiliriz. Mesela size komutları göstereyim. Buralar çok gözükmesin diye ben bunları demir plaka yaptım. Bunların altında da komut bloğu var zaten. Gördüğünüz üzere, ama şu an Game Mode 0'da olduğum için açamıyorum. Burada gece yapıyordu. Burada ışınlıyor. Burada sabah yapıyor. Şuradan atlayamadım. Sonra buradan gidiyorum. Burada ışınlıyor. Daha da fazla yok herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok uğraşmak istemedim çünkü komut yazmak beni bazen biraz zorlayabiliyor. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'a geçelim. Şöyle. Biraz da Brawl Stars oynayalım. Bir 5 dakika. Bu yılbaşı videosu biraz kısa sürdü ama Brawl Stars'ta nasıl olsa yılbaşı temalı. Gördüğünüz üzere bu arkadaşlar Dini ve Colette 8000 kupaya kastım. 29 karakteri oldu. Bunu 10.000 kupaya çıkartacağım. Şöyle bir Mortis'i alıp güzel bir maç atacağım. Yeşil kemer böyle bir harita. Yani garip bir harita.
Bu arada arkadaşlar yüzümü görmek istiyorsanız, yani facecam istiyorsanız bu videoya 10 like hadi. Yani zaten o kadar 50 aboneyiz. İsterseniz bakabilirsiniz. Ama çıkmadan bakın. Abonelikten çıkmayın. Tamam, ilk golü attık. İlk gol tamam. Evet. 3 bot bir arada gezerse bot bile olsa güçlü olabiliyorlar. Ama Mortis ezer. Şuradan bunları burada tamam, oyaladım onları. Tamam, gol atarız bence, atamayacağız. Evet, atamadık. Şunu ulti. Tamam. Böyle de bot vermezsin yanıma ya. Bekleyeceğiz. Ben şuradan sıyrılıp golü atmak istiyorum. Şimdi şöyle kaçarsam. Tamam, Shelly atlattık Shelly'yi. Tamam. Bu kadar kolay. Biraz da Colette. Yok, Surge. Fırtınalı çayırda Surge iyi gider. Hatta bir Sprout beni sıkıştırırsa daha iyi olur. Çünkü aksesuarım var. Kaç. Tamam. Ben hızlı olduğum için biraz şu Rosa'yı... Hayır. Duvardan döndüm sandım. Dönememişim. Gitti. Maç gitti. 5 kupa gitti. Neyse, en azından Mortis'le bir maç kazanmıştık. Bir tur daha hesaplaşma oynayalım. Sonra Colette'ye geçeriz.
Keşke şu an videoda kutu açabilseydim. Belki Byron çıkardı. Ama açamıyorum çünkü şu an açacak kutum yok. Zıplayamadım. Zıplayamadım arkadaşlar. Gördünüz. Neyse şimdi Colette. Şimdi bakalım Brock. Shell de geldi. Şöyle önünü kestik. Hemen şunu kırıp şunları da kıracağım. Şu Piper biraz işimi zorlayacak ama tamam. Şuradan bir atış yapacağım. Neyse. Üçüncü olduk. 6 kupa 6 kupadır. Şimdi oyun dondu. Ne yapalım? Şimdi arkadaşlar size onaylanan haritalarımı göstereceğim. Şimdi sıradaki Meşaleli Yakut arkadaşlar. Bu haritam onaylandı. Gördüğünüz gibi şurada onaylandı yazıyor. Bu da sıradaki haritam Diamond vs. Mavi elmas olduğu için Diamond koydum. İlk turda bunda botlarla bir vs atacağız. Mortis Ringaradu. Mortis Ringaradu diyeceğiz. Bekle, bir tane botu kapatsaydım ya. Tamam, işim çok zor. Bunu kabulleniyorum. Ha, bekle, bu savaş topu değildi. Ben niye Mortis aldım ki? Neyse, Mortis'in gücünü göstereceğiz. Çünkü botlar var. Ama botlar da az değil yani. Şu an yenebilirim. Beni görmezlerse. Şu Sandy çok sıkıntı, dibimde geziyor. Zaten internet de çok kötü. Yani zaten bir ben Nita'ya saldırabilirim. Diğerleri çok güçlü. Diğer botlar.
Gördüğünüz gibi çok güçlü demiştim. Yani ben şöyle bir tane botu kapatayım. Bir de karakterimi değiştireyim. Biraz internet kötü, o yüzden özür dilerim. Aslında benim bir suçum yok. Ama bak botu kapatmışım ama sayılmadı yani. Şimdi sayılır bak. Bot 1 ile bot 2'yi zor yenerim biraz. Kaç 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 kaç. Size kaçarak yapmayı denedim. Ya bir şey yapmayı denedim de beceremedim. Botlar çok güçlü arkadaşlar. Botlar çok güçlü. Botlarla vs atmayın. Şimdi Meşaleli Yakut'a gelelim. Yani böyle bir isim koymak istedim. Böyle koydum. Bu haritada ben Surge'le güzel iş çıkarıyorum. Belki sizin karşınıza çıkar diye de bazı yerler göstereceğim. Şimdi ben burada doğdum. Şu kutuları kıracağım. Zaten botlar saldıramayacak bana. Bir bu bot saldırır. Burada arkadaşlar ortada bu taraftakilerde bu ilk üçlüde ışınlanma var. Ondan sonra yukarıda kutular var arkadaşlar. Şuradan şöyle gidince gördüğünüz gibi kutu şey var. Kutular var. Bir tane kırayım. Şöyle hızlı hızlı. Şurada da arkadaşlar sarı var. Sarı biraz şanssız olduğu için, çünkü buradan yürüyerek ilerlemek çok zor. Zaten şimdi gördüğünüz üzere dışarıda olan botlarla kapışabileceğim. Bakalım 5 yükle dışarıda olan botlara neler yapabileceğim. Tamam. Cübüş. Şimdi harita hesap değiştireceğim.
Bu hesapta yani Kont 06 ana hesabım biraz geç açılacak ama tamam. Bunda savaş topu, bu savaş topunda ise şey çok işe yarıyor. Bibi. Ben mesela botlarla 2v1 atacağım şimdi. Şimdi böyle bir geriliyorsunuz. Sonra tu diye bir yapıştırıyorsunuz. Sonra böyle. Şimdi size bir şey göstereceğim. Saniye, gösteremedim. Gösteremedim. Şu botları kapatıp deneyeyim. Göstereyim şimdi. Tamamdır. Şimdi göstereyim size. Yıkıcı bir karakteriniz varsa ve ultiniz doluysa, kalenin önünde doluysa buraya gelip şöyle yapıp duvarı kırıp buradan gol atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya giriliyor ama buradan gol atılmıyor. Normalde şöyle olması gerek. Şu an benim durduğum yerlerde de bu çitlerden olduğunu düşünün. Böyle buradan attığımızda gol olması gerek ama burası boş olduğu için olmuyor. Bunu eğer bu videoya 20 like atarsanız göstereceğim. Evet. Yanlış duymadınız. Bunu göstereceğim. Taktiği göstereyim şimdi botlar yokken. Böyle gerilip şu hızlı vurmanız dolunca ileriye koşup tükürüyorsunuz kısaca. Evet. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hatta şu ödülleri de alayım. Bu ödülleri aldıktan sonra videoyu bitiririz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Eğer bu video 10 like gelirse bir sonraki videoda facecam olacak. Ve eğer 20 like gelirse size bazı bug'ları göstereceğim. Bay bay.